Her cuma gecesi kıymetlidir. Recep ayının ilk cuma gecesine Regaip gecesi denir. Bu iki kıymetli gece bir araya gelince daha da kıymetli olmaktadır. Müminler için böylelikle çifte bayramdır. Bu geceye Regaip ismini melekler vermiştir. Regaip, ihsanlar, ikramlar demektir. Bu geceye Regaip adının verilmesinin sebebi Allah'ın affının ve rahmetinin kulları üzerine bol bol yapacağı, günahlarının bağışlanacağı, hayır ve hasenatın kat kat ihsan ve ikramlara karşılık bulacağı bir gece olmasından dolayıdır.
Allahu Teala bu gecede müminlere hususi ihsanlarda bulunur. Bu geceye hürmet edenleri affeder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Regaip gecesi yapılan duaların geri çevrilmeyeceğini haber verir. Bu gece ümidin, teveccühün ve beklentinin gecesidir. Dolayısıyla üç ayların bu ilk mübarek gecesinde Yüce Mevla'dan af ve mağfiret dilenir, ihsan ve ikram beklenir.
Recep ayını Allah'ın ayı olarak nitelendiren Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bunun hikmeti nedir diye sorulduğunda buyurmuştur ki, bu ayda mağfiret boldur. Bu ayda halkın kan dökmesine mani vardır. Bu ayda Allahü Teala peygamberlerinin tövbelerini kabul buyurmuştur. Bu ayda peygamberlerini düşmanlardan korumuştur.
Kim Recep ayında takva üzere bir gün oruç tutarsa, tutulan günler dile gelip "Ya Rabbi, onu mağfiret et" derler. Recep-i Şerif'in bir gün başında, bir gün ortasında, bir gün de sonunda oruç tutana Recep'in hepsi tutulmuş gibi sevap verilir.
Dua kapılarının ardına kadar açık olduğu bu ayda kulluk bilinciyle duaya sarınıp Allah'tan samimiyetle hacetlerimize icabet istemeliyiz. Enes bin Malik'ten şöyle rivayet edilir. Recep ayına girince Hazreti Peygamberimiz şöyle dua ederdi. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bize Ramazan'ı ulaştır.
Üç ayların başlangıcı olan Recep ayının ilk cuma günü Regaip Kandili'nde siz değerli öğretmenlerinizle aynı ortamda olamasak da, yüz yüze kandilleşmesek de kalplerimiz siz değerli öğretmenlerimizle birliktedir.
Çok değerli müdürümüz Arzu Polat, müdür yardımcılarımız Recep Soysal, Soner Karabela ve Nasibe Nur Odabaşı hocalarım, kandiliniz mübarek olsun.
Çok değerli Yasemin Akbaba, Fadime Şimşek, Veli Şentürk, Muammer Ambarcı hocalarım.
Çok kıymetli Talat Aslan, Ali Taş, Nihat Yolcu, Nilhan Adıgüzel hocalarım.
Bizler için çok değerli Betül Uçar, Sündüs Uzun, Nurcan Şahin ve Özkan Göktaş hocalarım.
Sevgili Gamze Aksoy, Sedef Oğuzhan, Ayşegül Kaşıkçı, Cemal Akbaba, Selda Aksu hocalarıma.
Değerli Ümmü Zahide Çolaker, Fatma Aşkar, Sümeyra Gül, Neyman Kaderli hocalarım.
Sevgili Elif İskili, Görkem Torlak, Güler Kurşun, Zelal Yengin, Tevhide Özçelik hocalarım.
Bizler için çok değerli olan Çiğdem Gökçek, Gamze Çakmak, Nagihan Başaran, Derya Çayır hocalarım.
Sevgili Şeyma Aydın, Lütfiye Bulut, Hakan Büyükbayraktar, Mehmet Fatih Kırmızı ve Yunus Yılmaz hocalarım.
Sevgili Nurcan Kara, Sevgi Taş, Halide Yıldız, Tuğba Pesen, Fatma Yıldız hocalarım.
Değerli Dile Küçer, Saffet Çolaker, Rabia Yavuz, Fatma Şahin, Esma Öztürk hocalarım.
Sevgili Cansu Meral, Aslı Karadağ, Özge Öztürk, Zeynep Aladağ ve Kübra Güzel hocalarım.
Selamünaleyküm değerli, kıymetli Gonca Bay, Murat Cesur, Mine Birankur, İrfan Balcamcı, Ali Akın, Ayşe Aydın öğretmenlerim. Hepiniz Abdurrahmangazi İmam Hatip Ortaokulu'nun değerli öğretmenlerisiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, kandiliniz tekrardan mübarek olsun.
Çok kıymetli Hürrem Kartal, Zuhal Sezer, Asım Çolak, Betül Tunç ve diğer bütün hocalarımızın kandilini kutlar ve hayırlara vesile olmasını Rabbimizden dilerim. Zagiho öğrencileri olarak sizleri çok seviyoruz. Dualarda buluşmak üzere, hayırlı kandiller.